Altıncı soru. bir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Londra Konferansı'na davet edilmesi. iki. Rusya ile Moskova Antlaşması'nın imzalanması. üç. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın kabul edilmesi. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yaşanan yukarıdaki gelişmelerden hangileri askeri zaferlerin siyasi zaferleri de beraberinde getirdiğinin göstergesidir? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve iki, D. bir ve üç, E. bir, iki ve üç. Evet, sorumuzda Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarından, sayılan sonuçlarından hangilerinin askeri zaferlerin siyasi zaferleri beraberinde getirdiğine gösterge olduğu soruluyor. Maddeleri kontrol ettiğimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi Birinci İnönü Savaşı'nı kazanarak askeri bir zafer elde etmiştir. Bu zaferin kazanılması ile İtilaf Devletleri T B M M'yi Londra Konferansı'na davet ederek, Rusya ise T B M M ile Moskova Antlaşması'nı imzalayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hukuken tanımış oldular. Dolayısıyla sorumuzda sorulan askeri zaferlerin siyasi zaferleri de beraberinde getirdiğine gösterge olan ifadeler bir ve ikidir. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Yedinci soru. Moskova Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi her iki devlette de rejim değişikliği yaşandığını göstermektedir? A. Taraflardan birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. B. Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyacaktır. C. İki taraf arasında ekonomik ve askeri alanda yakınlaşma sağlanacaktır. D. Çarlık Rusya ile Osmanlı arasında imzalanmış olan antlaşmalar geçersiz sayılacaktır. E. Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırılmasını kabul edecektir. Sorumuzda Sovyet yönetimi ile T B M M arasında imzalanan Moskova Antlaşması'ndaki maddelerden hangisinin her iki devlette de rejim değişikliği yaşandığına gösterge olduğu isteniyor. Şıklarımıza baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla millet egemenliğine dayalı yeni bir devlet kurulmuştur. Rusya'da da Çarlık rejimi yıkılmış, yerine Sosyalist Sovyet rejimi kurulmuştur. Bu nedenle bu iki yeni devlet kendilerinden önceki yönetimler olan Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında imzalanmış olan anlaşmaları geçersiz saymışlardır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın sonuçlarından biri değildir? A. Eskişehir, Kütahya ve Afyon Yunan işgaline uğradı. B. Mustafa Kemal'e karşı muhalefet arttı. C. İtalyan ve Fransızlar geri çekilmeyi durdurdu. D. Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk ve tek yenilgisini aldı. E. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar çıktı. Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın sonuçlarından biri değildir diyor dikkatli okursak soruyu. Şıkları kontrol edersek. Türkiye Büyük Millet Meclisi otoritesine karşı ayaklanmalar Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndan önce başlamıştır. Dolayısıyla bu ayaklanmalar Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın sonuçlarından biri olamaz. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Dokuzuncu soru. bir. Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılması. iki. İstiklal Mahkemelerinin kurulması. üç. Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi. Yukarıdakilerden hangileri T B M M'nin yasama yetkisini kullandığının göstergesidir? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve üç, E. bir, iki ve üç. Yasama yetkisi, kanun çıkarma, kanunlarda değişiklik yapma ve kanunları yürürlükten kaldırma yetkisidir. Buna göre Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılması, Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi, yasama yetkisinin kullanıldığını göstermektedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üçteki ifadelerdir. Cevap D seçeneğidir. Onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi Türk halkının topyekün seferber olarak kurtuluş mücadelesine katıldığının doğrudan göstergesidir? A. Başkomutanlık yasasının çıkarılması. B. T B M M'ye karşı isyanların Kuvayi Milliye tarafından bastırılması. C. İşgallerin halk tarafından protesto edilmesi. D. Düzenli orduların kurulması. E. Tekalifi milli emirlerinin uygulanması.
Evet, kurtuluş mücadelesine Türk halkının topyekün seferber katıldığının, dikkat edin, doğrudan göstergesidir diye soruluyor. Şıkları kontrol edersek, Tekalif-i Milliye emirleri Kurtuluş Savaşı'nda ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için halktan destek almak amacıyla çıkarılmıştır. Türk halkının Tekalif-i Milliye emirlerine uyması, ordu halk bütünleşmesinin ve Kurtuluş Savaşı'nın topyekün genel bir savaş olduğunun göstergesidir. Doğru cevap E seçeneğidir.